Evet, değerli dostlar, değerli arkadaşlar. Herkese selamlar, saygılar tekrardan. Amedspor özelinde ilk yarıyı tamamladık. İyi gidiyordu aslında, güzel gidiyordu. Bu anlamda maalesef yediğimiz aslında çok bariz, çok böyle belirgin. Maç öncesi programlarımızda, biraz önceki maç öncesi canlı yayınımızda çok bariz söylediğimiz maalesef iki yerden yedik. Birincisi kimdi? Caner Erkin'in ortalarına dikkat edeceğiz arkadaşlar. Buna dikkat etmemiz lazım. Caner Erkin bu işleri çok iyi yapıyor. Bu anlamda bize sıkıntı yaratır dedik. Caner'in yanında da Kauta. Bir de bu takımda geçen hafta Caner'le Erzurum maçında da çok iyi bir şekilde oynamasa bile performansıyla attığı golle açıkçası şey yaptık. Gereksiz bir gol yedik. Tabii bu golün öncesi var. Hiçbir şekilde faul olmayan, hakem tarafından tamamıyla üfürülen, yani bir deyim vardır ya Diyarbakır'da çok da kullanılır. Tamamıyla üfürülen bir faulle, yaratılmış bir faulle maalesef Mehmet Yeşil'in faulüyle Caner'e o pozisyonu verdik. Tabii pozisyondan başladık, oradan devam edelim. Öyle bir pozisyonda zaten topu kullanacak adam Caner Erkin, kafayı vurdurtacağı adam Kaute. Kaute'yi tutacak adam da Diagne olmaz arkadaşlar. Veya Kaute o kadar boş kalmaz. O kadar boş kalmaz. Bu kadar boş kalmamalı. Yani kafayı vurabilecek adam bir tane, o kadar boş kalmamalı. Tabii maçın geneline vurduğumuz zaman, ilk yarısına vurduğumuz zaman bence iyi oynadık. Özellikle bir direkten dönen Moreno ile pozisyonumuz var. Bunun yanında golde Diagne'nin müthiş presi, sonra 70-80 metre koşuşu, ondan sonra Fernando'nun bu zamana kadar, geçen sezondan bu zamana kadar göstermediği o pas oranının yüksekliği, ayağından topu çok tutmama oranının yüksekliğiyle gelen golümüz. Baktığınız zaman iyi, çok da kötü bir oyun oynamadık diyebiliriz ama açıkçası Diagne'nin golünü ben kime yazarım? Erce'ye yazarım arkadaşlar. Erce bu golün, yani ilk golün, bizim attığımız golün net sahibiydi. Çünkü inanılmaz bir pozisyonu kurtardı. Zannedersem Emre'nin kafasında ve top döndü, biz gittik gol attık. Şimdi burada dikkat edilecek hususlar ne? Tabii ki 1-0'la içeriye 1-1 girme çok mu farklı? Çok farklı. Hele beraberlik golünü ev sahibi takım son dakikalarda ilk yarıda çok bedava, çok göre göre verilen bir faul, anlamsız bir yanlış ve kötü niyetli bir faule karşılık Topu topu iki tane adamın gol atabileceği bir takımdan gol yemek tabii ki moral anlamında bizi birazcık rahatsız olarak içeri göndermiştir. Ama şunu da görmek lazım. Ondan önceki pozisyonda bizim golümüzdeki önceki Erce'nin bence golü Erce'ye yazma sebebim olan pozisyonda da bir daha kafa vurdurduk. Yani bu takımın stoperleri iki tane kendinden kısa adama kafa vurdurtmaz, vurdurtmamalı. Böyle bir paylaşım olmalı. Yani baktığınız zaman gerçekten biz bütün maçlarda neredeyse çoğu özellikle şeylerde ve yabancı oyuncular da dahil olmak üzere her topa stoperlerimizden önce vuran bir takımlarla oynuyoruz. Buna dikkat edilmesi lazım. Bunun görülmesi lazım. Bunun yanında baktığımız zaman önce olumlu şeyleri söyleyelim. Önce olumlu şeyleri söyleyelim. Hakemi de konuşacağım. Birinci olumlu şey, Diagne çok istekli. Moreno elinden geleni yapıyor. Murat'ın bindirmeleri var. Alberk savunma görevini yerine getirmeye çalışıyor. Fernando şu ana kadar, tekrarlıyorum, hiç olmadığı kadar. Hiç olmadığı kadar pas yüzdesi yüksek ve çok akıllıca, çok istekli oynuyor eski takımına karşı. Orta sahada bir ara biraz bocaladık ama özellikle Sinan Oktay orta sahada bazı pozisyonlarda üstünlük sağladı. Diasaba bulduğu toplarda ve isteğiyle, hırsıyla birkaç pozisyon buldu, bulmaya çalıştığı şutları var. Daha da çok şut atacaktır. Erce bence 1-0 mağlup duruma düşecekken 1-0 öne geçmemizi sağlayacak pozisyonun kahramanı. Bunun yanında ama benim gözümde şu anda aksiyan yönlere bakınca iki tane pozisyon var rakibin bulduğu. Biri Erce'nin net çıkardı, biri de gol olan. Bu iki pozisyonda kafayla geliyorsa stoperlerin durumunu biraz dikkatli olması lazım. Buna dikkat etmemiz lazım. Şimdi ikinci yarı biraz daha 1-1 girdikleri için biraz daha baskılı oynayacaklardır. Biraz daha öne geleceklerdir ki inşallah bunu yaparlar. Çünkü bu bize açıkçası pozisyon yaratacak. Ama bizim de mutlaka kontrolü elimizde tutmamız lazım. Kontrolü elimizde tutmamız lazım. Onların o topu bize bırakmasını tuzağına düşmemek lazım. Bazen böyle oluyor. Alın siz oynayın diyor rakip. Ama özellikle Burak, Emre, Kaute, Caner, yani bu oyuncuların o bindirmeleriyle ve hızlı çıkışlarıyla belki bence ikinci yarı büyük bir ihtimal Yeder girecek. Baktığınız zaman biraz daha bunlara dikkat etmemiz lazım. Net söyleyeyim, yediğimiz gol ve o pozisyon dışında ben takımın kötü oynadığını düşünmüyorum. Bence iyi de o iyi de götürdük. 3-0 da girebilirdik. Net, bakın net. İlk yarı ilk başta bir direk var, golümüz var. Bir tane de Diagne'nin vurdu ve kalecinin son anda çıkardığı ayağıyla bir pozisyon var. Bunlara baktığınız zaman çok fena deplasman olmasına gereği diyorum. İstekli, hırslı, güzel bir oyun oynadık. Bence yazık bir gol yedik. Ama o golü ilk başta kime yazarız? Hiçbir şekilde alakası olmayan pozisyonda faul veren hakeme yazarız arkadaşlar.
Net. Yani ne gördün de sen verdin. İkincisi, ondan önceki pozisyonda maç sonrası bunları paylaşacağım. Caner Erkin senin ahbabın değil. Caner Erkin senin askerlik arkadaşın değil, top arkadaşın değil. Caner Erkin Diasaba'ya bir pozisyonda gidip benim gördüğüm en az iki kere ağzını okuyabilirsek, bir daha bakacağız çünkü, küfür veya kötü söz söylüyor. Sen Caner Erkin'i gönderiyorsun, o pozisyon bende diyorsun, bizim oyuncumuzla konuşuyorsun. Bu doğru bir hareket değil. Bu iyi niyet değil. Caner Erkin oranın kralı değil. Caner Erkin'e o haddi vermemen lazım. Buna dikkat etmeniz lazım. Hakem gözünde söylüyorum. Yani bakın tekrar söylüyorum. Maçın içindeyiz. Maçı fena götürmüyoruz ama hiç anlamsız bir faul. Kesinlikle hatalarımızdan yediğimiz gol. Kesinlikle bakın hatamızı da söyleyelim. İlkinde Emre'ye o pozisyonu kafaya vurdurtmamamız lazım. Stoperlerimizin çok dikkatli olması lazım. Ama ve lakin hakemin de iyi niyetini o anlamda göstermesi lazım. Şimdi ikinci yarı Caner Erkin bunları daha da arttıracaktır. Daha da arttıracaktır. Ama Caner Erkin'e bu hakkı sen hakem olarak hakem verirse Caner Erkin bunun üstüne gider arkadaşlar. Bunu Fenerbahçe'de de milli takım oyunlarında, başka takımlarda oyunlarında gördük. Net olarak söylüyorum. Buna açıkçası bunu söylemek lazım. Hakem bazında bence iyi bir ilk yarı geçirmedi ama ben takımımızın isteğinden ileri hattın bindirmelerinden, paslaşmalarından çok memnunum. Şu anda Amedspor içeri 3-0 girmemişse futbol şansı direkler. Kalecinin çok iyi çıkardığı bir pozisyon, bir de attığımız gol var. Ama tersi tarafta da yediğimiz gol ve verdiğimiz pozisyonlar daha çok başımıza gelebilir. Dikkat edelim. Şimdi bakın tekrarlıyorum. Kaute'nin kafasına buluşturacak adam günler öncesinden söyledik, Caner'dir. Buna dikkat edeceğiz. Kaute'yi Diagne tutmayacak. Kaute'yi bir stoper tutacak. Diagne kendini tutan stoperle gelecek. Bunlar futbolun genel şeyleri, olayları. Bunu söylemekte yarar var. Evet arkadaşlar, 8, 9, 10 dakika konuşuyoruz. 420 kişi insanız. İlk yarı özelinde oyun anlamında özellikle 3. bölge beni mutlu etti. Ama stoperlerimizin dikkatli olması lazım. Ben ikinci yarı başında bir değişiklik beklemiyorum. Bence takımımızda bir değişiklik beklemiyorum. Ama ikinci yarı belli bir dakikadan sonra orta sahaya net bir şekilde taze kan girmeli. Taze kan girmeli. Çünkü orta sahayı teslim edersek bu maçta bazı pozisyonlarda gerçekten orta sahamız çabuk geçildi. Orta sahayı teslim edersek sıkıntı yaşarız. Gerekirse golü bulduktan sonra üçlü orta sahaya dönebilmeliyiz. Üçlü orta sahaya dönebilmek önemlidir. Bunu da söyleyelim. Sakarya karşısında böyle bir takım, böyle bir seyirci karşısında tabii ki mücadele anlamında çok daha iyisini yapmamız lazım. Gelelim TRT Spor'a. Geçen hafta Amedspor'un hiçbir küfür, hiçbir şey yaşanmayan pozisyonlarda seyircisinin sesini kısan TRT, maşallah sabahtandır küfür edilen maçta bir kere bile sesini kısmadı.
Bunlar küçük nüanslardır ama doğru şeyler değil. Lütfen buna dikkat edin. Bu yakışmıyor. Bu eşitliğinize yakışmıyor. Geçen hafta hiçbir küfür yoktu. Ses kısılıyordu. Bu hafta yüzlerce insan küfür ediyor. Maç öncesini de konuşacağız maç sonu bitince. Buna dikkat edilmesi lazım. O şeyi lütfen sağlayın. Bunu da söyleyelim. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum. İkinci yarı özelinde ilk bir değişiklik beklemiyorum. Biraz daha üstüne gitmeye devam edeceğiz. Ama kontrollü oyunu da bırakmamamız lazım. Ben ilk yarı maç öncesi söylediğim gibi Amedspor'un gol bulacağını düşünüyordum. Tuttu. İkinci yarıda da Amedspor gene gol veya goller bulacaktır. Yeter ki stoperlerimiz daha dikkatli olsun. Orta sahamız rahat geçilmesin. Buna dikkat edelim. Bu maçı bu takım karşısında Amedspor kazanacaktır inşallah. Yeter ki değişikliklerle, oyuncular da, oyuncu tercihlerinde yanlış yapmayalım. Bunu da söyleyelim. Evet, bu arada Ahmedo kazanacağız inşallah demiş. Ben de ona güveniyorum. İnşallah. Teşekkür ediyorum. Devre arası bitiyor. Yavaş yavaş ikinci yarı başlayacak. Maç sonu hemen biter bitmez gene sizlerle beraberiz. İnşallah keyifli bir şekilde sizlerle beraberiz. Görüşmek üzere. Esen kalın, sporla kalın.